Sakaryadan Haber Web T V'ye on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve zaferiyle alakalı olarak bizlere söz hakkı vermiş oldukları için teşekkür ediyorum. Çanakkale Zaferi Türk tarihinin önemli zaferlerinden bir tanesi. iki yüz elli bin vatan evladının kanıyla sulanmış olan topraklarımızda yaşamış olduğumuz bu zafer ve akabinde İstiklal Savaşımızın fitilinin alevlenmiş olduğu günlerde binlerce kahramanlık hikayesinin yaşandığı Çanakkale'de geçen hadiseler, yaşanan olaylar bizler için unutulmaz birer tecrübe. Türk toplumu yaşamış olduğu hayat hikayesi boyunca birçok zaferlere imza atmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde İtilaf devletlerinin Osmanlı'ya son verebilmek, İstanbul'u işgal edebilmek ve Rusya'ya yardım götürebilmek için Çanakkale'den geçmek zorunda olduğu dönemde yapılan bu savaşlarda Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, askeri dehasının ortaya çıkmış olduğu ve kendisini gösterdiği, aynı zamanda İstiklal Savaşımızın fitilinin ateşlendiği ve Türk toplumunun konu, vatan, millet ve dinini korumak olduğunda tüm zorluklara rağmen bir bütün haline gelerek göstermiş olduğu direnişin ve binlerce e, kahramanlık hikayesinin yaşandığı bir zafer. Buradan ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim Peygamber Efendimiz'e kendilerini komşu eylesin. Aynı zamanda bizlere de onlara e, hayırlı birer nesil olabilmeyi Rabbim nasip eylesin diyorum. iki yüz elli bin vatan evladı kanını dökerek ülkemizi kurtardılar. Çanakkale'nin geçilmez olduğunu ortaya koymuş oldular. Türk Harp tarihine de e, Atatürk'ün e, bahsetmiş olduğu hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır ve bu satı vatanın her bir karesidir, her bir toprağıdır diyerek Türk savaş tarihine kazandır, kazandırmış olduğu e, literatürlerle dolu. Türk toplumu zorlukla karşılaştığında neleri yapabileceğini tüm dünyaya ispat etmiş oldu. Buradan baktığımızda ve yaşamış olduğumuz günlerde de Türk toplumunun ne kadar birbirine ve kenetlenmeye ihtiyaç duyduğunu hep birlikte görüyoruz. Ben yine sizlere, bize bu imkanı tanımış olduğunuz için teşekkürü bir borç biliyorum. Rabbim tekrar şehitlerimize rahmet eylesin diyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.